Günaydın arkadaşlar. Tekrar Kayseri Açı Dershaneleri canlı yayınına hoş geldiniz. Mat 2'den kaldığımız yerden devam edelim. Ters trigonometrik fonksiyonlarda kalmıştık. Dün sinüs ve kosinüs teoremleri işlemiştik. Bugün ters trigonometrik fonksiyonlara gireceğiz arkadaşlar. Ters trigonometrik fonksiyonlarda bildiğimiz trigonometrik fonksiyonlarının sinüs, kosinüs, tanjant ya da kotanjant fonksiyonlarının tersini almayı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Mesela f fonksiyonu, şöyle diyelim, fx fonksiyonu sinüs x ise bu fonksiyonun tersi şu şekilde gösterilir. Fonksiyonların tersi nasıldı? F'in üzeri eksi 1'di. Sinüs fonksiyonunun tersini almak istediğimizde sinüsün önüne ark koyuyorsunuz arkadaşlar. Ark derken yani ARC ismi. ARC sinüs okunuşu ark sinüstür. Ark sinüs x demek normal sinüs fonksiyonu neydir? Tersidir. Tüm trigonometrik fonksiyonlarda aslında bunu yapacağız. Yani illa sinüs olsun diye bir şey yok. Kosinüs x olursa o zaman bunun tersi nedir? Ark kosinüs x'tir. Tanjant x olabilir ya da kotanjant x olabilir. Tanjant x'in tersi nedir arkadaşlar? Ark tanjant x. Kotanjant x'in tersi nedir? Ark kotanjant x'tir arkadaşlar. Yani bir trigonometrik fonksiyonun tersini almaya kalktığınızda başına ne koyuyorsunuz? Ark koyuyorsunuz. Tersini alırken yaptığımız kural şu aslında arkadaşlar. Normalde bir fonksiyonun tersini alırken şunu yapıyorduk. Dışarıdaki denklem ile içerideki denklem yer değiştiğinde fonksiyon neye dönüyordu? Tersine dönüyordu. O zaman f'in tersi y eşittir ne oluyordu? X oluyordu. Biz bunu aynı şeyi trigonometrik fonksiyonlar için uyarlıyoruz. Mesela fx fonksiyonumuz sinüs x olsun. Bunun tersini alırken yaptığımız işlemler aslında şudur. Sonucu y'ye eşitleriz. X ile y'yi yer değiştirdiğimizde neyi elde ediyoruz? Fonksiyonumuzun tersini elde ediyoruz. Bu da ne oluyor? Ark sinüs y eşittir ne oluyor? X oluyor. Dışarıdaki ile içeridekini yer değiştirdiğinde normal trigonometrik ifade arka dönüşür. Aynı şeyi arkta yaparsanız tersinin tersi kendisidir. Y ile x'i yer değiştirirseniz ark ortadan kalkar, sadece ne kalır? Sinüs kalır diyoruz arkadaşlar. Şimdi temel işlemimiz budur.
Normal bir trigonometrik ifadenin tersi arktır ve arkı nasıl buluyoruz? Dışarıdakiyle içeridekini ne yapacağız? Yer değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi trigonometrik ifadelerin tersini bulurken ters trigonometrik fonksiyonlarda özel açıların değerlerini iyi bilmeniz lazımdı arkadaşlar. Sinüs 30, sinüs 60, sinüs 45, kosinüs 30, kosinüs 45, kosinüs 60 bunların değerlerini iyi bilmeniz gerekiyor. Mesela bir örnek yapalım. Diyelim ki fx fonksiyonu sinüs x artı 4 artı 3 ise bu fonksiyonun tersi nedir diye sorsa sizden bu fonksiyonun tersini istedi. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. Normal sinüs x artı 4 artı 3'ü neye eşitliyorsunuz? Y'ye eşitliyorsunuz. Şimdi dediğim dışarıdakiyle içeridekini yer değiştirme kuralını yapabilmen için sinüsün yalnız olması lazım. Artı 3'ü diğer tarafa atıyoruz. Sinüs x artı 4 eşittir y eksi 3 oldu. Sinüsü yalnız bıraktık. Şimdi dışarıdaki denklemle içerideki denklemi ne yapıyoruz? Yer değiştiriyoruz. Yer değiştirdiğimde sinüsün tersi neye dönüyor? Arka dönüyor. Ark sinüs y eksi 3 eşittir x artı ne oldu? 4 oldu. En son zaten trigonometrik fonksiyonlarda ya da normal fonksiyonlarda tersini ne yapıyorduk? Sonucu y'ye eşitleyip amacımız x'i yalnız bırakmaktı. Tamam, x'i yalnız bırakmak üzereyiz. Artı 4'ü de kaldırıp diğer tarafa atacak olursak ne olur? Ark sinüs y eksi 3 eksi 4 eşittir x olur. İşte x'i yalnız bıraktığımızda bulduğumuz denklem fonksiyonumuzun neyidir? Tersidir diyoruz arkadaşlar. Demek ki bu fonksiyonun tersi ark sinüs y eksi 3 eksi nedir? 4'tür diyoruz. <clears throat> Peki normal bir fonksiyonun tersini almayı gördük. Şimdi sayısal olarak değer nasıl buluruz? Mesela ilk örneğimize baktığımızda ark sinüs kök 3 bölü 2 değeri nedir diye soruyor. Şimdi bu tarz ifadede bir arklı trigonometrik ifadenin açı değerini istediğinde dikkat edin, arklarda buradaki sayı değeridir, istenilen derecedir. Sinüs, kosinüs normal fonksiyonlarda dereceyi yerine yazıp sayı değerini buluyorduk. Şimdi diyelim ki bunun sonucu x olsun diyoruz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Bu arkın sonucu x olsun. X olduktan sonra sayı değeriyle bu açı değerini yer değiştirdiğimde ark neye dönüyordu? Tersine dönmüyor muydu? Arkın tersi nedir? Direkt ark ortadan kalkar. Sinüs x eşittir kök 3 bölü 2 olur diyoruz.
Sinüs x'in kaç değeri çıktı? Kök 3 bölü 2. Peki bundan sonra zaten az önce dediğim gibi özel açıların değerleri önemlidir. Bunları bilin, trigonometrik karşılıklarını. Sinüsün hangi değeri kök 3 bölü 2 yapar? Sinüsün hangi değeri kök 3 bölü 2 yapar? 60 derece yapar. Zaten benden bu işlemin sonucunu istememiş miydi? Bu işlemin sonucunu x demiştik. Demek x'imiz kaçtır? 60'tır diyoruz. <coughs> Temel şeyimiz bu. Dışarıdakini içeridekini yer değiştirdikten sonra sinüsün hangi değeri, kosinüsün hangi değeri şu sayıyı yapar diye ne yapıyoruz? Kendimize soruyoruz. Diğer örneğimiz mesela arc kosinüs 1 bölü 2 değeri nedir? Arc tanjant 1 değeri nedir? Diye iki tane aynı anda soru soralım. Ne diyelim? Bunun sonucu x olsun. Bunun sonucu da y olsun. X ile 1 bölü 2'yi yer değiştirdiğimde kosinüs x 1 bölü 2 oluyor. Kosinüsün hangi değeri 1 bölü 2 yapar? Kosinüsün hangi değeri 1 bölü 2 yapar? 60 derece yapar. O zaman x'imiz nedir? 60'tır. Bitti. Bu kadar. Şimdi bakalım y ile 1'i ne yapıyorum? Yer değiştiriyorsam arkın tersi nedir? Tanjanttır. Tanjant y eşittir nedir? 1'dir. Tanjantın hangi değeri 1 yapıyordu arkadaşlar? 45. O zaman y'miz kaç derecedir? 45 derecedir diyoruz. Şimdi normal pozitif sayılarda sıkıntı yok arkadaşlar. Ama negatif olduğunda sorun var. Negatif olduğunda buradaki sayımız artı kök 3 bölü 2 yer olduğunda sıkıntı yok. Açılarımız hep kaçıncı bölge? Birinci bölge geliyor. Ama ve lakin eksi olursa ne yapacağız? Eksi olursa da şunu kullanacağız. Not olarak yazalım. Şimdi bir birim çember çiziyorum. Trigonometrik ifadelerin tanımlı olduğu birim çember. Şurası birinci bölgeydi. Şurası ikinci bölge. Şurası üçüncü bölge. Şurası da dördüncü bölge. Arkadaşlar şimdi sinüs ve tanjant fonksiyonları için konuşuyorum. Daha sonra da aynı şeyi kosinüs ve kotanjant fonksiyonları için konuşacağız. Şimdi kosinüs ve kotanjant fonksiyonları. Şimdi yine burası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölgemiz. Şimdi şöyle bir ayıralım karışmasın. Arkadaşlar sinüs ve tanjant eğer pozitif ise sayı değeri, bu içerisinde yazılan sayı değeri pozitif ise her zaman birinci bölgede alıyorsunuz. Zaten bulduğumuz değerlerde dikkat edin, hep birinci bölge. Kosinüs ve kotanjantta da aynı şekilde pozitif ise birinci bölge.
Pozitif olduğunda birinci bölge değerini alacağız. Bunları biliyoruz zaten, hep birinci bölge çıkıyor ama negatif olduğunda nereye alacağız? Arkadaşlar sinüs ve tanjantın açı değerleri arktan geldiğinde negatif ise negatif olduğunda dördüncü bölgeye alıyorsunuz. Burayı ne yapıyorsunuz? Dördüncü bölgeye alıyorsunuz. Eksi olduğunda açıyı dördüncü bölgeye taşıyacaksınız. Kosinüs ve kotanjantta açımız eksi olursa bu sefer kaçıncı bölgeye taşıyacaksınız? İkinci bölgeye taşıyacaksınız. Bunlar birbirlerinden farklıdır. Neden? Şimdi arkadaşlar sinüs ve tanjant fonksiyonların tersini alabilmem için dikkat edin. Arklar neydi? Bunların tersiydi. Tersini alabilmemiz için fonksiyonları da hatırlarsanız bir fonksiyonun tersinin olmasının tek bir şartı vardı. O fonksiyonun birebir ve örten olma şartı. Sinüs ve tanjantın birebir ve örten olduğu aralıklar 1 ve 4. bölgedir. Diğer bölgelerde birebir ve örten değildir. 1. ve 4. bölgede birebir ve örtendir. Kosinüs ve kotanjant 1. ve 2. bölgede örtendir. O yüzden kosinüs ve kotanjant 1 ve 2'de tanımlı. Sinüs ve tanjant 1 ve 4'te tanımlı. Zaten normal olarak sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını şu şekilde tanımlarlar. F pi bölü 2'den eksi pi bölü 2'ye tanımlı. Pi bölü 2 eksi pi bölü 2 arasında. Kosinüs ve kotanjant fonksiyonları da genellikle sıfırdan pi'ye tanımlıdır. Sıfırla ne arasındadır? Pi'den. Burası ondan sonra bunu nereye gidiyorlar? Tabii ki eksi 1'den 1'e. Diğeri de nereye gidiyor? Eksi 1'den 1'e. Sinüs için konuşuyorum. Diğeri tanjant nereye gider? Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar tüm değerleri ne yapabilir? Alabilir. Tüm reel sayıları alabilir. Kosinüs yine eksi 1'den 1'e gidebilir ya da kotanjant olursa eksi sonsuzdan artı sonsuza gider. Ama önemli olan kısım şu, tanım kısmı. Birebir ve örten olabilmesi için artı 90 ile eksi 90 arasında olmak zorunda. Kosinüs ve kotanjant da sıfırla ne arasında olacak? 180 derece arasında olacak. Bölgelere dikkat edin. Genellikle karıştırılır. <clears throat> O zaman negatif değerleri verelim. Mesela ne olsun? Ark kosinüs eksi 1 bölü 2 değeri olsun. Daha sonra ark kotanjant eksi kök 3 değeri olsun.
Ama ikisi de aynı şey oldu. Tanjanttan gidelim. Tanjant yapalım. Şimdi ikisinin de işaretinin eksi olduğunu biliyoruz. Yine çözüm yöntemimiz aynı. Sonucu x diyoruz. X ile içerideki sayıyı ne yapacağız? Yer değiştireceğiz. X ile içerideki sayıyı yer değiştirdiğimizde o zaman kosinüs x değerimiz ne oluyor? Eksi 1 bölü 2 oluyor arkadaşlar. Peki şimdi kosinüs değeri negatif çıktı. Şimdi negatifi bir kenara bırakalım. Normal şartlar altında diyeceğiz ki kosinüs x'in artı olsaydı, 1 bölü 2 olsaydı x ne olurdu? Kosinüsün hangi değeri 1 bölü 2 yapar? 60 değeri. Kosinüs 60 1 bölü 2. Peki kosinüs 60 da bu negatif olduğundan dolayı biz bunun bölgesini değiştireceğiz. Peki kosinüs kullanıyoruz. Kosinüs negatif olduğunda nereye taşıyorduk? İkinci bölgeye. İkinci bölge yani eksi olduğundan dolayı ikinci bölgeye taşıyacaksınız. İkinci bölgeye de nasıl taşıyorsunuz? 180'den bulduğunuz açıyı çıkart. 180'den 60'ı çıkartırsak demek ki sonucumuz kaç? 120. Kosinüsün hangi değeri eksi 1 bölü 2 yapar? 120 yapar diyoruz. 180'den çıkartacağız. Peki gelelim şimdi şuna. Aynı mantık, sonuca x diyelim. X ile eksi kök 3 yer değiştirdiğimde tanjant x değerimiz ne oluyor? Eksi kök 3 oluyor. Dediğim gibi tanjantın normalde hangi değeri kök 3'tü? Tanjantın hangi değeri kök 3'tü? 60. Ama eksi olduğundan dolayı tanjant eksi olduğunda kaçıncı bölgeye giriyor? Dördüncü bölgeye. Dördüncü bölgeye girecek. Dördüncü bölgeye girdiğinde de 360'tan çıkartacaksınız. 360'tan 60'ı çıkartırsak kaç gelecek? 300. Demek ki bu açımızı sağlayan değer de kaçmış? 300 derece diyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Sinüs ve tanjant 1 ve 4, kosinüs ve kotanjant 1 ve 2'de tanımlı. <clears throat> Evet, başka bir örnek yapalım. Diyor ki bize kosinüs ark tanjant eksi 3 bölü 7 değerinin sonucu nedir? Eksi 3 bölü 7 değerini istiyor benden. Şimdi bakalım. Bunun değerini. Şimdi normalde her zaman arklara bir sembol verir. Ark tanjant eksi kök 3 bölü 7'ye x diyelim. Buraya x diyecek olursak benden neyi istiyor? Kosinüs x değerini istiyor. Amacımız kosinüs x'i bulmak. Şimdi arktan yola çıkalım. Ark tanjant eksi 3 bölü 7'ye x dersem Tanjant x ile eksi 3 bölü 7 yer değiştirdiğimde tanjant x eşittir eksi 3 bölü 7 oluyor. Doğru mu? Şimdi tanjantın hangi değeri 3 bölü 7 yapar bilemiyoruz. Bilemediğimizde ne yapıyorduk? Herhangi bir trigonometrik ifadenin sayı değerini verip başka bir trigonometrik ifadenin sayı değerini istediğimizde biz ne yapıyorduk? Dik üçgen çekiyorduk. Dik üçgen çekelim. Şurasının x olduğunu düşünelim. Negatif bölgeden geliyor. Birazdan geleceğim. Tanjant demek karşı bölü komşu demek. Hipotenüsü bulalım. 7'nin karesi 49. 9 da buradan kök 58. Şimdi bölgemize gelelim. Arkadaşlar ark tanjantta eksi. Tanjantın işareti eksi olduğunda x kaçıncı bölgeydi? Dördüncü bölge. X dördüncü bölge. Bunu yazmayı unutmayın. Dördüncü bölge diyeceksiniz. Neden? Çünkü bu normal trigonometrik fonksiyon. Bu ters trigonometrik değil. Normal fonksiyonun bölgesi ne yapacaktır? İşaret değişecektir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kosinüs x değerine bakalım. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüsten 7 bölü kök 58 diyoruz. Dördüncü bölge olduğundan dolayı x'imiz dördüncü bölge. Kosinüs dördüncü bölgede nedir? Pozitiftir. O yüzden cevabımız ne oldu? Artı 7 bölü 58 oldu diyoruz arkadaşlar. Benzer bir soru yapalım. Bana diyor ki kotanjant 270 artı arc sinüs eksi 5 bölü 13 değerinin sonucu nedir diye soruyor. Şimdi ne yapacağız burada arkadaşlar? Yine her zamanki gibi arka değer vereceğiz. Burada x diyecek olursa benden ne istiyor? Kotanjant 270 artı x istiyor. Şimdi 270 ile ilişki kurduğumda dönüşüm oluyordu. İsim değiştiriyordu. Yalnız burada hemen dönüşüm yapamam. Çünkü x'in bölgesini bilmiyorum. Yani 270 artı x kaçıncı bölge? Ona göre kotanjantı ne yapıyordu? Dönüşüm yaptığınızda bir de işaret incelemesi yapıyordunuz. O yüzden bu dursun. Şimdi x'in kaçıncı bölge olduğunu bulalım. X'in nasıl olduğunu nereden biliyoruz? Sinüs negatif. Arkadaşlar arc sinüste değer negatifse x kaçıncı bölgeydi? Dördüncü bölge. Demek ki x'imiz dördüncü bölge. O zaman x dördüncü bölge. Dönüşüm yapabilir miyim? Yapabilirim. Dördüncü bölgedeki olan bir ifadeye 270 eklerseniz kaçıncı bölge gelir? Mesela örnek olarak ver. Bunu nasıl anlarsın? Dördüncü bölgede bir açı değerini bul. 300. 300, 270 daha ne yapar? 570. Esas ölçüsünü bulursun. <coughs> 360'a bölersin.
Bir defa var 360. Ne kalır? 210. 210 kaçıncı bölge? 3. bölge. Demek ki bu 3. bölgeye girdi. X kaçıncı bölgeydi? 4. 4. bölgedeki bir ifadeyi 270 eklersem 3. bölgeye girdi. 3. bölgede kotanjant nedir? Artıdır. Sonuç artı çıkacak arkadaşlar. Artı. Ondan sonra ilk isim değiştirecek olursam 270'te isim değişiyor. Benden ne istiyor? Tanjant x istiyor. Artı tanjant x değerini istiyor benden. Tamam. Şimdi gelelim şuna. Arc sinüs eksi 5 bölü 13 değerine x dediğimize göre sinüs x'imiz ne oluyor? Eksi 5 bölü 13. Bu da x'in kaçıncı bölge? Dördüncü bölge olduğundan kaynaklanıyor. Bu eksi zaten söylemiştik. X'e ait hemen bir dik üçgen çektiğimde karşı kenarım 5, hipotenüs 13. O zaman komşu kenarım kaçtır? 12'dir diyoruz arkadaşlar. O zaman tanjant x'i de rahatlıkla bulabilirim. Tanjant demek ne demekti? Karşı kenar bölü komşu kenar. Yani kaçmış? 5 bölü 12 dediğimizde ne yapmış oluyoruz? Kotanjant değerini bulmuş oluyoruz. <clears throat> Evet, başka bir sorumuz ve ters trigonometrik ifadelerle son soru olarak nitelendirelim. Fx fonksiyonumuz 2 kosinüs x eksi 1. Gx fonksiyonumuz arc sinüs x eksi 60 olmak üzere benden f bileşke g'nin tersinin tamamının tersi ne istiyor? 0 değerini istiyor. Bunun sonucu nedir diye. Şimdi iki tane fonksiyon verdi bana. <coughs> Özür dilerim. Benden bileşke istedi. Şimdi şu bileşkeden bir yola gidelim. Bileşkede biraz işlem yapmam lazım. Çünkü parantezin tersi var. Bileşke fonksiyonu nasıl alınıyordu? İçeridekilerin tersleri alınıp yer değiştiriliyordu. Önce ikincinin tersini alıyorum. G'nin tersinin tersi G yapar. Bileşke F'in tersi demektir. Peki daha sonra bu ne anlama gelir? G içerisinde F'in tersi 0 demektir. O zaman benim önce neyi bulmam lazım? F'in tersi 0'ı bulmam lazım. F'in tersi 0. F'in tersi 0'ı bulabilmek için F'in tersini lazım ama F'in tersini bulmaya gerek yok. Arkadaşlar aslında şu demektir kısaca. F'in tersi 0 demek sonucu 0 yapan x değerini bul bana demektir. Sonucu 0 yapan x değerini bulmak istersem kosinüs x'imiz ne geliyor buradan? 1 bölü 2 geliyor. Kosinüsün hangi değeri 1 bölü 2 idi? 60. Demek ki f'in tersi sıfırımız kaçmış? 60. Yerine yazdığımda g 60 derece. G fonksiyonunu burada biliyorum. Yerine yazarsam arc sinüs 60'tan 60 çıktı. Ne oldu? 0 oldu. Şimdi bana bunu söyleyin. Sinüsün hangi değeri 0 yapar? Yani şöyle diyeceğiz. Sonucu y dediğimde sinüs y eşittir ne oldu? 0 oldu. Sinüsün hangi değeri 0 yapar? O zaman x'imiz ya 0 olacak ya da kaç olacak? 180 olacak. Sinüsün sonucunun 0 olduğu yer. Yalnız arklarda dikkat edin, sinüs nerede tanımlıydı? Ya birinci bölge ya da dördüncü bölge. O zaman 183. bölge ve dördüncü bölgenin arasında bölge hiç denk gelmiyor. O zaman x'imiz nedir deriz? Sıfırdır diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir mola veriyoruz. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.